Mert buradan
Vesaire vesaire bla bla okay fuck me şu an üstümde.
Falan görüyorlardı, o mu acaba?
Yolun ortasında.
Selamünaleyküm.
Sen neye baktın? Bakıyorum öyle, karar veremedim. Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
E ile gir, yatağın altına gir.
Lan ben...
Yatağın altına gir Kordi, yatağın öbür yatağın altına gir. <laughs> Tipe bak amına koyayım.
Kanka gir yatağa git. Yatağa git.
Kordi geliyor, Kordi geliyor. Kordi geliyor. Yere bir şey tuzak kurdu kanka.
I'll find you.
<laughs> Bu ne oğlum?
I'll find you.
Sen geliyorsun değil mi? Gel. <laughs> Gel gel buraya gel. Parçası. Kordi. Bir şey oluyor. <laughs>
Aha. Benimle ben iyiyim.
Bana
Adam öldü amına koyayım.
Bu dönemin adamı değil Twitch'te yönetim alanı beynin. Yalana kadar.
Ha. Gel lan. Kim kimi yerse.
Abi enseye koyuyor ya şöyle.